Evet, ilk balığımızı aldık. Haydi Gökhan, bir balık daha tasmaladı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İyi, güzel, çok güzel.
Çok güzel boyu ya.
Ne yem attın?
Boru taş Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Yavrum benim bir oradan bağırıyor. Allah kahretmesin.
İnşallah bir kere.
Çok güzel balık boyutu ha. Abu maşallah.
Şey bakalım be kocanı şöyle bir.
Dur, telefonların hepsi arabada. Esma!
Haydi Gökhan, bir balık daha tasmaladı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak.
Abi çeksin ben şimdi burayı.
Oo. Kepçe getir. Getir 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 getir. Kafa güzel atıyor ama. Oo, güzel balık.
Gel bakayım nerede?
Hadi bakalım.
Güzel balık.
Nerede şu an?
Bu da geliyor geliyor.
Balık burada.
Getir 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 getir.
Kaldır balığı, kaldır. Al. Al kapçere, tamam.
Aldı aldı aldı. Oba.
Bravo.
Bak lan.
Balık güzel. Balık güzel.
Yavrum benim be. Hey yavrum be.
Gel bakayım.
<laughs> De bakalım bir daha ey yavrum benim de bakalım. <laughs> De bakalım. Ey yavrum benim de bakalım.
Ama
Hadi.
İğne
hey
Ya
girmiş iğne.
yavrum benim be.
Oh aslanım benim. <laughs>
Ne olmuş?
İğne.
Yok artık.
Yemin ederim.
Evet, Gökhan'ın kızı İsmet. İsmet, babam balık çekince sen ne diyorsun?
Hey yavrum benim be.
Ney?
Hey yavrum benim.
Ey yavrum benim be. Çok mu seviniyorsun baban balık çekince?
Evet.
He? Sen balığı seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
3 tane seviyorum. 3 tane.
3 tane mi?
Evet.
Oo, yiyor mu balık? He?
Şimdi hey yavrum benim be.
<laughs>
Şık.
Sana yaptığımız dediğim an var ya.
Hadi git babanın yanına de. Baba de, hey yavrum benim be de. Hadi bakalım.
Ben de çektim ama beklemedim.
Hey yavrum benim be. Hey yavrum.
<laughs>
Abi pense var mı sende?
Var.
Hey.
Evet, ilk balığımızı aldık arkadaşlar. Güzel, şahane.
Siftahımız.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah.
İyi ya, 250-300 gram var gene.
Var var abi.